Oyun yayından herkese selamlar. Bugün çok enteresan, çok şaşırtıcı, Dark Souls fanları için çok özel bir yere sahip olacağını düşündüğüm bir oyunla beraberiz. Peki bu oyun nereden çıktı? Benim Kickstarter'da destek olduğum bir e, yapı yapımcı vardı, indie yapımcı vardı. Ve bu indie yapımcı birkaç gün önce destek verenlere, yani o kampanya dahilinde destek verenlere Aesthetics Prototype diye e, kısa bir demo gönderdi. İşte bu demoda neler var? Grafikleri gösterelim, işte biraz mekaniklerimizi gösterelim, düşman çeşitlerini gösterelim, tasarımlarımız nasıl, esinlendiğimiz oyunlar neler? Bu nokta özellikle çok önemli. Neden önemli olacak? Hemen zaten başladığımız zaman göreceğiz. Evet, buyurun başlayalım. Evet, iki boyutlu bir oyun, piksel grafiklere sahip ama en önemlisi hepsinden önce From Software severler. Arka plandaki yapıya dikkat edin. Bir şey hatırlatıyor mu size? Yani hatırlatmamız zaten imkansız. Evet, Anor Londo. Daha ilk sahneden oyun yapımcıları hemen esinlendikleri kaynağı belli etmişler. Ve zaten oyunun ilerleyen kısmında da e, From oyunlarından çok fazla referanslar göreceğiz. Bayağı bariz referanslar hem de. Ama en çok e, dikkat etmenizi önereceğim arka plandaki yapılar. Ya zaten ön plandaki özen çok ayrı da arka planın mimarisine, arka planın görüntüsüne çok fazla özenilmiş. Deacon bile var. Çok uzun zamandır bu Dark Souls fanları, yani bizler <laughs> kısacası, iki boyutlu ve sağlam gözüken bir Souls-like oyun arıyorduk. Çok çok büyük olasılıkla bu aradığımız ilaç olacak diye düşünüyorum. Zaten e, benim bu projeye destek olmamın en büyük sebebi de oydu. Anılan kan diyebilirim çok rahat. Tutunma mekaniği var böyle köşelere. Çok ilginç. Zaten e, bu mimaride çok gerekli olacak. Zaten iki boyutlu platform öğelerinde inanılmaz ihtiyaç oluyor tutunma mekaniğine. Aslında bölümü hızlıca geçebiliriz. Yani demoda görebileceğimiz üç veya yanlış hatırlamıyorsam dört tane düşman şekli var. Aslında buna demo demek de hata olur. Yani demoda daha çok örnek. Evet, düşmanlardan biri de bunlar. Herhangi bir saldırıları yok. Sadece çarparak düşürmeye çalışıyorlar. Yani tam olarak prototip diyebiliriz. Sadece işte mekanları görelim. Tasarımları görelim. İşte renk paletini görelim.
Yeni göreceğimiz her e, mekanı Dark Souls veya işte Bloodborne oyunda bir yere benzetebilirsiniz. Zaten çok fazla yer görmeyeceğiz. Ve bu ekrana da <laughs> özellikle size göstermek istiyordum. Bahaneyle iyi oldu. Zaten amacım size göstermekti. Şimdi öldükten sonra tekrar başladığımız nokta neye göre belirleniyor bilmiyorum. Zaten onu da e, açıklayan bir kısım yok. Herhalde bölümlerin başlarında veya başlarına yakın noktalara bırakıyor. Şöyle kayma hareket de var hızlı hareket etmek için ve düşmanların içinden de geçebiliyoruz arkalarına doğru. Şöyle. Ya bölümleri hızlı görebilmek adına bazı düşmanlarla savaşmadan geçebilirim. Tehlikeli olması açısından gerçekten Dark Souls'a yine benziyor. Ya aslında Dark Souls ilk aklıma geldiği için ondan bahsediyorum. Yoksa Bloodborne veya işte Demon Souls oyunlarıyla da referansları var. Çok basit bir düşman yine ölmenize sebep olabiliyor. Klasik biliyorsunuz siz de. Evet, Painted World'a hoş geldiniz. <laughs> Bazı noktalarda gerçekten hız çok önemli. Eğer... Evet, şuraya geçebilirsem konuşacağım. Evet, geçemedim. Benim için biliyorsunuz gayet doğal. Yani Souls oyunlarında ölmek. <laughs> Souls-like bir platform oyunda da ölmek benim için çok garip değil.
O, bu arada oyunun yapımcısından biraz bahsedeyim. İspanyol bir yapımcı. Ama e, esin kaynakları arasında Dark Souls'dan hiç bahsetmemiş. İlk gördüğüm zaman o, o yüzden çok şaşırmıştım ben de. Ayrıca tabii e, Castlevania serisinden de örnekler var, referanslar var. Aynı gördüğünüz düşmanların pek bir esprisi olmadığı için sadece e, mimariyi, bölüm dizaynlarını göstermek için hızlıca ilerleyeceğim. Evet, şöyle, şöyle bir bölüm var. Sen's Fortress'a hoş geldiniz. Evet. Yani dediğim gibi benim için çok garip, çok böyle olağan dışı işler değil. Bir kere daha deneyeceğim oradan geçmeyi. Geçemezsem geri dönüp yola devam edeceğim. Aslında bu tuzakların arkasında bir şey yok açıkçası. Sadece işte tuzak e, mekaniği de var demek için koymuşlar. Evet, geçtim. Çok ilginç. Buradan çıkacağımız yer aynı. Yani çok büyük bir kısa yol değil. Daha doğrusu herhangi bir kısa yol da değil. Sadece e, mimarimize veya işte bölüm tasarımımıza kısa yolda ekleyebiliyoruz demek için koymuşlar. Evet, zaten geleceğimiz yer burasıydı. Ben gidiyorum. Atmosferi korkutucu yapmayı gerçekten çok iyi başarmışlar. Ya tabii bunlara daha fazla düşmanlar, daha fazla e, yapılar, bölüm tasarımları eklenecek. Bu sadece neler yapabiliyoruz sorusunun cevabı olmuş. Evet, zaten söylemeden de bunun klasik bir boss girişi olduğunu anlayabiliyorsunuz. Ama e, bu geç, geçtiğim yerin sonunda göreceğiniz karaktere dikkatinizi çekiyorum. Özellikle Bloodborne fanları buyursunlar. Evet, tanıdık geldi mi?
Sevgili Lawrence. Ve prototip burada finali getiriyor. Evet, e, tekrar söyleyeceğim. Souls oyunlarını sevenler için, hatta From oyunlarını sevenler için ve özellikle iki boyutlu piksel grafikli oyunları sevenler için bulunmaz bir e, kaynak olacak, bulunmaz bir keyif olacak bu. Uzun zamandır bekliyorduk zaten söylediğim gibi. Bakalım, e, elimize daha fazla kaynak geçerse, daha sonraki prototipler geçerse, oyunun ileriki bölümleriyle ilgili herhangi bir şey ulaşırsa tekrar bir tane daha video çekebiliriz. Zaten bizim gibi From oyunlarına özen gösteren bir kanalda böyle bir oyunun tanıtılmaması da düşünülemezdi. Ee, teşekkürler. Görüşmek üzere. Tekrar bu oyundan haber bekleyebilirsiniz bizden.